Fin Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nden yeniden merhaba. Bugün yeni bir Finlandiya mitini ele alacağım. Daha önce bazı mitleri ele almıştım. Onları da dikkatinizden kaçmışsa seyretmek isteyebilirsiniz. Mesela doktora alan herkese kılıç şapka verildiğine dair bir mitolojiyi ele almıştık. Ne kadar doğru olduğunu tartışmıştık. Başka ne vardı? İşte Finlandiya eğitim sistemi üzerine bir takım mitler var. Beyaz Zambaklar ülkesi üzerine bir takım mitler var. Bu 3 videoyu daha önceki arşivimizden seyretmek isteyebilirsiniz. Bugün ise Finlandiya'da 24 saatlik, haftalık 24 saatlik mesai olduğu mitini ele almak istiyorum. Bu mit benim gözlerimin önünde doğup büyüdüğü için benim için ayrı bir <laughs> önem taşıyor açıkçası. Yalan haberin ne kadar çabuk yayılabildiğine dair bir ilginç bir örnek. Nereden çıktı? Tam olarak nereden çıktığını ve ne zaman çıktığını da biliyoruz. 7 Ocak 2020 günü ortaya çıktı bu. Türkçe'de kim sorumlu onu aşağı yukarı biliyorum. O da Yaşar Usta adlı bir Twitter hesabı. Çok paylaşılan bir tweet. Okuyayım buradan size. Finlandiya'da çalışma süresi haftada 24 saat oluyor. Finlandiya'nın Sosyal Demokrat Başbakanı Marin, 8 saat çalışmak gerekli mi? İnsanların sevdikleriyle vakit geçirmeyi, hobilerine zaman ayırmayı hak ettiklerine inanıyorum diyerek haftada 4 gün, günde 6 saat çalışmayı savundu, diyor Yaşar Usta. Tabii böyle bir şey çok ciddi bir değişiklik aslına bakarsanız. Yani iş gücü maliyetlerini çok yükseltecek bir değişiklik olduğu için bunun hemen öyle kabul edilmesi mümkün değil. Bu kadar ciddi bir değişikliği ben mesela Fince basını takip eden ben hiç duymamıştım. O yüzden bana çok garip geldi bunun kabul edilmiş olarak önerilmesi ama şu garip gelmedi. Ben Başbakan Sanna Marin'in bu tarz görüşleri olduğunu biliyordum. Çünkü bu haberden aşağı yukarı 6 ay önce parti kongresinde böyle şeyleri dile getirmişti ve bu basına yansımıştı. Diyordu ki Başbakan Marin, daha az çalışalım demiyordu Başbakan Marin. Aşağı yukarı aynı çalışalım ama mesela ya günde 6 saate indirelim. Böylelikle akşamlarımız daha uzun olsun. O zaman belki de daha cumartesi de çalışmanız gerekebilir tabii. Veya haftada 4 güne indirelim aynı çalışmayı. 4 gün çok çalışalım. Hafta sonumuz 3 gün olsun. Böylelikle ailemize, kendi hobilerimize, daha sevdiklerimize daha çok zaman ayırabilelim diyordu. Haber bu. Yani 6 kere 4 24, 24 saat çalışılsın diye kestirip atmıyordu.
Bu tweet'teki ikinci bir ilginç olay da şu. Başbakan Marin bunu savundu. Dolayısıyla uygulamaya geçiyor deniyor. Halbuki Finlandiya'da başbakanın bir görüşü savunması onun uygulamaya geçmesi için yeterli değil. Ne olması gerekiyor? Hükümet programına girmesi lazım. Hükümetin bunu parlamentoda kabul ettirmesi lazım. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'nın onaylaması lazım. Böyle bir süreç var. O süreç olmadan da kanunlaşmıyor. Yani başbakanın söylemesi yeterli değil. Peki bu gerçek olabilir mi? O zaman da bugünle aynı hükümet vardı. 5 koalisyon partisinden oluşan bir hükümet. Bu partilerin ikisi sol görüşlü, Başbakan Marin'in partisi Sosyal Demokrat Parti ve Sol Birlik Partileri. Ama diğer ikisi de Merkez Parti ve İsveçliler Partisi, küçük bir parti. Onlar merkez sağ görüşlü partiler. Yeşiller Partisi de koalisyon ortağı. Onlar da çok şey değil, solcu sayılmaz ekonomik görüş açısından. Dolayısıyla hemen kabul edilecek bir şey değil bu Finlandiya'da. Haber çok hızlı yayıldı. Sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda dünyada da çok yayıldı yanlış haber. O gün Helsingin Sanomat gazetesi, Finlandiya'nın en büyük gazetesi, bu yanlış haberi haber yapan bir haber yaptı. Ve dedi ki The Daily Mail gazetesinin, İngiliz The Daily Mail gazetesinin yazdığının aksine Marin'in açıklamasına göre ya iş gününün haftada 4'e ya da günde 6 saate indirilmesi söz konusu. Marin ikisinin de aynı anda uygulanmasını önermiş değil. The Guardian'a göre Finlandiya 4 günlük hafta tasarlıyor. Ancak iş süresinin kısaltılması Marin hükümetinin hedefleri arasında değil. Marin'e göre sadece geleceğe yönelik bir vizyon söz konusu. Bu da Helsingin Sanomat'ın 7 Ocak 2020 günlü sitesinde yer aldı. Daha sonra yine de bu haber o kadar çok yayıldı ki başbakan, yani hükümet bunu İngilizce bir tweetle yalanlamak zorunda kaldı. Onu da gösteririz. Peki bu haber nereden çıktı? Türkçeden çıkmadı. Bu haberi Brüksel merkezli bir haber sitesi, New Europe adlı bir haber sitesi ortaya çıkarmıştı. Bunun izini kim sürdü? News Now Finland adlı bir haber sitesi sürdü. İskoç gazeteci David McDougall sürdü ve Türkiye'de bunu Journo adlı bir haber sitesi Türkçe olarak verdi. İsteyen oraya gidip onu okuyabilir. Haber büyük oranda Brüksel merkezli bu New Europe adlı haber sitesinin kısa, özensiz ve bence yanıltıcı haberinden kaynaklanıyordu. Ama bu haber hala paylaşılmaya devam ediliyor. Sanırım bir kısım insan bunun doğru olmasını çok istediği için paylaşmaya devam ediyor. Bazı insanlar ise yanlış olduklarını biliyor olabilirler ama çok paylaşıldığını da biliyorlar bu haberin. Yeni bir hesabı mesela popülerlik getirmek için bu haberi paylaştıklarını düşünüyorum. Çok sayıda RT alsın, işte retweet alsın diye paylaşıldığını düşünüyorum.
Siz bir daha görürseniz buna kanmayın. İnsanlar kanıyorlarsa da bence uyarın. Hesap sahibini uyarmayın. Onların çoğu biliyor zaten. Finlandiya hakkında doğru haberler için ve bu tür yanlış haberlerin doğrusunu öğrenmek için bu videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize yeni videolarda görüşmek üzere, iyi günler dilerim.